Evet arkadaşlar. Bilmediğimiz bir yere geldik. Şu dağın arkası yeni sel. Oraya geçeceğiz inşallah bakalım. Şimdi hard arazi koşullarına göre ayar yapıyoruz. Şimdi bak. Buradan 1, 2, 3 yapacaksınız, tamam mı? Gazı hiç bırakmayacaksınız. Allah ne verdiyse çıkın. Yani zirveye az kaldı. Ya var güzel. Gelin bakalım. Hadi bakalım ya. Gidona doğru yat, gaz aç. Şimdi oradan zor <laughs> kalkarsın iki zamanıyla.
Geleceğim, geleceğim.
Gidona doğru yat böyle, aç gazı. Depoya yakın oturun.
Depoya yakın oturabildiğin kadar öne otur. Arkası patinaj yapsın. Korkma. Yarım debriyaj gazlayarak. Yarım yarım, aferin. Devam. Tamam. Tabii. Tamam. Devam edin. Ya bunun arkası işte. Ya çıkacağız yukarıdan bakacağız.
Böyle dönüyordur ya bu.
Ya da bu taraftan böyle gideceğiz. Buradan bir deneyelim bence de. Böyle dönmüyorsa, aşağı doğru iniyorsa dönürüz, buradan yaparız. Haydi. Coşkun! Korkunun ecele faydası yok Coşkun. Gidona doğru çek kendini, ver gazı. Yapıştır yapıştır. Ayaklarını koyuyor. Adamsın lan, kendi çıktı motor. <laughs> Tamam korkma, ileri bak, ileri, önüne değil. Adamsın işte bak. Şuraya aşabilirsek yol var ama buraya nasıl aşacağız? İnşallah bu <laughs> yoldan geçerken denk gelmez buraya. Geliyor ya adam. Yol ver bakalım.
Coşkun gel bakalım. Gözü kapatma. Yol nasıl? Vardın mı geri? Geliyor arkamda. Bakalım. Yakınız yola da. Direkt bas ağacın üstüne.
Ben soldan gidip.
Orada da bir sürü dal var ya. Daha geri doğru basarsan sana çarpmaz.
Yok yok yok. Oradan sola doğru kaymıyor.
Burası açıklık da. Abi şurayı yürüyerek bir keşfedeyim. Arkadaşlar. Boru değil parkur.
Araya gitmeyin, buraya gelin. Adaya gerek yok.
Adaya gerek yok.
Yok Cem de gelsin artık. Medeniyet. Buradan parkur açıyoruz, parkur. Parkur AVM'de gezmeye benzemezmişler Serhat. Ah be Serhat. Uca gidip resim çekinelim mi lan?
Ya bak. Manzarası. Yeşiller dolu. Aşağısı uçurum. Mekana bak mekana. Adam ne yer yapmış be. Allah bilir burada yaşamıyor. Buraya bak.
Vay be, mekana bak be. Ne yaşanmışlar varmış be. Şöyle bak. Göllerin güzelliğine bak.